Dur. Dur kızım dur. Dur kızım. Dur mama vereceğim dur. Sen neredeydin dün? He? Sen dün neredeydin? Seni bekledim. Hadi bakalım. Hadi güzeller. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi geç. Hadi ye. Hadi. Hadi mamanı ye. Hadi bakalım. Hı. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi benim güzel kızım. Hadi. Tamam hadi. Hı. Şimdi de otogara giderken yol boyunca çocuklara vereyim. Hadi bakalım. Aferin size. Hadi. Diğer çocuklar nerede? Burayı söktüler. Ondan sonra bu çocuklar gel terk etti burayı. Hadi kızım. Hadi kuzum benim. İşte kız. Hadi güzellikler size. Kavga etmeden yiyin. Tamam.